Sindirella. Bir zamanlar Sindirella adında güzel ve iyi kalpli bir kız yaşardı. Annesini küçük yaşta kaybeden Cinderella'yı babası büyütüyordu. Bir gün babası Drizella ve Anastasia adlarında iki kız olan Lady Tremaine ile evlendi. Sindirella hem bir anneye hem de kardeşlere kavuştuğu için çok sevindi. Ama kısa süre sonra babasını da kaybedince üvey annesiyle üvey kız kardeşlerinin gerçek karakterlerini fark etti. Hem öksüz hem de yetim kalan genç kız kendi evinde hizmetçi oldu. Ama asla şikayet etmedi. O hep neşeli ve sevecendi. Sindirella evcil hayvanlara bakıp onları beslemekten de sorumluydu. Genç kız öyle nazikti ki kuşlar ve fareler gibi küçük hayvanlar bile ondan ürkmüyordu. Hatta Puf ve Paf adlarındaki iki fareyle dost olmuştu. Üvey ailesinin kötü davranışlarına rağmen Sindirella tüm görevlerini memnuniyetle ve yüzünde tatlı bir gülümseme eşliğinde yerine getiriyordu. Yoğun günler birbiri ardına geçip giderken bir sabah Sindirella kapının çaldığını duydu. Kim o? Gelen kraliyet elçisiydi ve bir davetiye getirmişti. Sarayda ülkedeki tüm genç kızlarının davetli oldukları bir balo düzenlenecekti. İçlerinden en güzeli prensin eşi olacaktı. Bunu duyan Sindirella, ülkedeki tüm genç kızlar davetli ise ben de davetli olmalıyım diye heyecanla haykırdı. Hain üvey kardeşleri onunla alay ettiler. Ama Lady Tremaine tüm görevlerini tamamlayıp uygun bir elbise bulabilirse Cinderella'nın da baloya gidebileceğini söyledi. Genç kızın tüm ev işlerini tamamlaması geceye dek sürdü. Üstelik Cinderella'nın güzel bir elbisesi de yoktu. Ama Sindirella umudunu yitirmedi. Tavan arasında annesinden kalmış bir elbise buldu. Elbisenin onarılmaya ihtiyacı vardı. Ama üvey kız kardeşlerinin elbiselerinin de onarılıp ütülenmesi gerektiği için Sindirella kendi elbisesini onarmaya fırsat bulamadı. Ama arkadaşları böyle günler için değil midir? Genç kız alt katta ev işleriyle ilgilenirken fareler ve kuşlar yukarıda onun elbisesi üzerinde çalıştılar. Birkaç dikiş, biraz kurdele ve birkaç boncuk yardımıyla o sade elbiseyi muhteşem bir balo elbisesine dönüştürdüler. Artık Cinderella'nın da bir balo elbisesi vardı.
Sonunda işlerini bitiren Sindirella, arkadaşlarının onun için hazırladıkları sürprizi gördü. Harikaydı. Hemen yeni balo elbisesini giyip aşağı indi. Ama kıskanç üvey kız kardeşleri onu o halde görünce öfkeye kapıldılar. O kuşak benim diye haykırdı Drizella. O boncuklar da benim diye tısladı Anastasia. İki hain kardeş Cinderella'nın elbisesini çekiştirip yırttılar. Zavallı kız ağlayarak bahçeye koştu. Hayalleri yıkılmıştı. Ama bahçede biriyle karşılaştı. Siz de kimsiniz diye sordu. Sindirella ona gülümseyen yaşlı kadına, ben senin iyilik meleğinim yavrum dedi yabancı. Sonra da sihirli değneğini sallayarak bir bal kabağını şık bir arabaya, fareleri atlara, Cinderella'nın eski püskü elbisesini göz alıcı bir balo elbisesine ve eski terliklerini de cam ayakkabılara dönüştürdü. Saat gece yarısını vurmadan eve dönmeyi unutma. Sihir bozulunca her şey eski haline dönecek diye uyardı. Sindirella baloya gitmek için hazırdı. Araba Cinderella'yı saraya ulaştırdı. Bu güzel genç kızı gören prens tüm akşam boyunca gözlerini ondan alamadı. Sindirella ile prens birbirlerinin gözlerine dalmış halde dans ederken zamanın nasıl geçtiğini bile anlamadılar. Ama birden sarayın saatleri ikiye vurmaya başladı. Hemen gitmeliyim diyen genç kız aceleyle saraydan dışarı fırladı. O hızla merdivenlerden inerken cam ayakkabılarından birini düşürdü. Saat gece yarısını vurmaya devam ederken Cinderella'nın arabası gecenin karanlığında gözden kayboldu. Sihir bozulmuştu. Araba yeniden bal kabağına, atlar farelere, göz alıcı balo elbisesi de genç kızın eski püskü elbisesine dönüştü. Sarayda ise prens cam ayakkabıya baka kalmıştı. Ardından o ayakkabının sahibi olan genç kızıyla evleneceğini ilan etti. Kral çok öfkelendi ama kabul etmekten başka şansı yoktu. Dük o güzel yabancıyı bulmakla görevlendirildi. Cam ayakkabının diğer teki ise Cinderella'daydı.
Ertesi gün prensin bir eş aradığı haberi tüm ülkeye yayıldı. Her ev ziyaret edilecek. Böylece her genç kız cam ayakkabıyı deneyecekti. Sindirella kulaklarına inanamıyordu. Kalbini kaptırdığı genç adam prensin ta kendisiydi ve o da Cinderella'yı sevmişti. Ne yazık ki hain üvey anne, prensle dans eden gizemli genç kızın Sindirella olduğunu anlamıştı ve tek kelime etmeden genç kızı odasına kilitledi. Neyse ki hayvan dostları Cinderella'ya yardıma koştular. Puf ile Puff, Lady Tremaine'nin cebindeki anahtarı aşırıp genç kızı kurtardılar. Hem de tam zamanında. Çünkü o sırada üvey kız kardeşler zarif cam ayakkabıyı kocaman ayaklarına giymeye çalışıyorlardı ama boşuna. Kralın elçisi bu çirkin ve kaba kızların prensin eşi olamayacaklarına çok sevindi. Tam evden ayrılıyordu ki bir başka genç kız ortaya çıktı. "Lütfen bekleyin," dedi Sindirella. "Ben de deneyebilir miyim?" Düke ayakkabıyı tüm genç kızlara da denetmesi emredilmişti. Bu yüzden de Lady Tremaine üvey kızının ayakkabıyı denemesine engel olamazdı. Yoksa olabilir miydi? Üvey anne cam ayakkabıyı taşıyan herhalde çelme taktı ve ayakkabı düşüp yüzlerce parçaya ayrıldı. Dük dona kaldı. Şimdi prensin sevdiği kızı nasıl bulacaktı? Ama birden Sindirella ayakkabının diğer tekini önlüğünün cebinden çıkardı. Ayakkabı onun ayağına tam oldu. Çok sevinen Dük, Cinderella'yı hemen saraya götürdü. Kısa süre sonra Prensle Sindirella muhteşem bir düğünle evlendiler ve sonsuza dek mutlu yaşadılar. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Maral Life kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.